Herkese merhaba. Kanalda kısa edebiyat bilgileri içeren videolar hazırlamaya karar verdim ve belki de bunlardan ilki bu video olacak, bir seriye dönüşecek. Eğer isterseniz bunu yorumda belirtebilirsiniz. Bugünkü konu Doppelganger ismi verilen bir olgu. Edebiyat tarihinde, sanatta yerini bulmuş bir olgu. Aslında şöyle bir soruyla başlamak daha iyi olabilir. Hiç birbirine ikizi kadar benzeyen insanlar gördünüz mü? Ya da belki birkaç yıl önce yapılan haberler olmuştu, dikkatinizi çekmiştir. Apayrı yerlerde yaşayıp birbirleriyle hiçbir akrabalık ilişkisi olmayan iki kişinin birbirine şaşırtıcı derecede benziyor olması. Doppelganger aslında modern dünyada buna karşılık gelen bir şey ama gelin beraber kurmaca dünyada ne anlama geldiğine bakalım. Kurmaca dünyada zaman zaman kullanılan doppelganger terimi Almancadan ödünç alınmış bir kelime aslında. Ee, Almanca'da hala kullanımda ama sanat dünyasında kullanımı biraz daha farklılaşmış diyebiliriz. Başka bir dilden, İngilizceden bir örnekle açıklamaya çalışayım. Double goer dedikleri yanında yürüyen, birlikte yürüyen, yanında bir çift olarak yürüyen anlamlarına gelen bir terim aslında doppelganger. Yanında yürüyen derken birinin aynısı olarak yanında yer alan anlamında kullanılıyor. Bu anlamda kurmaca dünyada bir karakterin kendisinin aynısı olan birini daha yanında taşıması anlamını yüklenerek kullanılıyor. En kolay ifadesiyle ikiz diyoruz biz buna. Ama burada kötü bir ikizin varlığı söz konusu. Bir başka deyişle birbirine yabancılaşmış olmalarına rağmen aynı görünen bir çift ikizden bahsediyoruz ama genellikle biri iyi, biri kötü. Bu terimin felsefi kökeni dualizme dayanıyor. Doppelganger'deki bu ikilik durumunu dualizm felsefesiyle açıklamak mümkün. Antik Yunan'dan Hristiyan teolojisine, oradan da on sekizinci yüzyıla Neoplatonizme kadar gelen ruh ve beden ayrımı fikrine dayanmakta aslında bu terimin e, anlamı ve içeriği. İyilik ve kötülük ikileminde yer alan ruh ve bedene dair bütün anlamları içermekte. Bir tarafta ruha atfedilen bütün ilahi gücün, iyiliğin, göksel değerin karşısında, diğer tarafta bedene ait günahlarla kirlenmiş bir kötülük anlayışından bahsediyoruz. Doppelganger kavramında ruh ve beden birbirine zıt bir çift, ikiz görünümünde karşımıza çıkıyor.
İkisi de bedensel varlıklar olarak algılansa da aslında birisi bedendeki kötü ruhun temsili. Terimin tarihçesine bir göz atacak olursak eğer, ilk kullanımı on sekizinci yüzyıl sonunda Alman gotik yazar Friedrich Richter tarafından kendilerini gören insanlar tanımlamasıyla yapılmış. Büyük bir korku unsuruna dönüşen Doppelganger'de insanların kendi içlerinden çıkan ve vücuda gelen bir ikinci kendileriyle karşılaşmaları durumu söz konusu. Ve bu durum edebiyatı bir metafor olarak çok beslemiştir. Kendi içlerindeki kötü ruha kendi bedenlerinden yola çıkarak bir bakış atabilen bu insanların neyin ne olduğunu anlayana kadar yaşadıkları tekinsizlik bir hayli dikkat çekicidir. Çünkü bir noktadan sonra hangisi gerçek benliğim sorusunun ortaya çıkması kaçınılmazdır. Bu durumun anlamlandırıldığı nokta ise doppelgänger aksiyonlarının çözümlenmesiyle açıklığa kavuşan içsel çatışmadır. Tabii bu noktada daha derinlikli edebi eserlerde psikolojik yaklaşımların devreye girdiğini görüyoruz ve sadece bir korku unsuru olmanın yanı sıra Doppelganger'in o esere ikizli durumlar yaratarak derinlik kattığını görüyoruz. Başta da söylediğim gibi edebiyatta sıkça karşımıza çıkan bir motiftir Doppelganger ve edebiyattaki örneklerine geçmeden önce hangi durumlarda nasıl ortaya çıktığından biraz bahsedelim. Benlikteki ikilemin kötücül tarafında yer alan gölge, hayalet, alter ego adı verilen olguların zamanla edebiyatta yer bulduğunu biliyoruz. Ruhun kötü tarafına karşılık gelen bu alanlar Doppelganger'in kötü ikizini temsil etmektedir. Kimlik sorgulaması yapan, kimliğini bulmakta ya da hatırlamakta güçlük çeken karakterlerde ve bu karakterlerin yer aldığı kurgu eserlerde Doppelganger durumundaki kötü ikizinin karşısında hangisi benim sorusunu soran iyi ikizin izi vardır. Yine yer değiştirme hikayelerinde etkisini sıkça görürüz Doppelganger'in. Bir karakterin diğerine aşırı derecede benzemesi ve bu benzerlik sonucu iki karakterin yer değiştirmesi ve ikisinin birbirine karışması durumu. Ayrıca ayna unsurunun yer aldığı kurgularda doppelganger etkisi vardır. Bunun mutlaka bir ayna olması gerekmiyor. Herhangi bir yüzeydeki yansıma da olabilir. Su yüzeyi gibi, cam gibi. Yansıyan bu görüntünün kötü ikiz olma fikri yeterince tekinsizken bir de aynanın içe bakışın sembolü olduğu düşünülürse ürkütücü bir benlik keşfi yapmak an meselesidir.
Psikopatolojik insan durumlarının incelenmesine kadar varan bir kavram olarak Doppelganger'in zamanla ve yoğunlukla dikkat çektiğini biliyoruz. Freud'un on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yolunu açtığı psikanalizle birlikte psikoloji biliminin ana meselesinin ne olduğunu bir hatırlayalım. Bütünlüklü ve değişmez psikolojik durumun insanın bilinç dışı arzularına yenilmesi sonucu ilkel ruhun şehirli bedene galip gelmesinin yarattığı sorunların incelendiği bir alan psikoloji. İşte bu bölünmüş ruh durumu hemen hemen bütün doppelganger durumlarında görülen olgudur ve doppelganger vakalarında genelde sonunda bir intihar görülür. Çünkü bu bölünmeyi daha fazla kaldıramayan ruh hali kendini yok etme arzusu olarak ortaya çıkar. Doppelganger'i işleyen pek çok kurgu eserde de sonunda genelde bir intihar vakasıyla karşılaşırız. Tabii ki bunlardan en önemlisi İngiliz edebiyatının usta kalemi İskoç yazar Robert Louis Stevenson'ın Doktor Jekyll ve Bay Hyde adlı novellası. Hatta bu novelladan gerçek hayata bir transfer sonucu, ki biz edebiyattan gerçek hayata etkileri sıkça görüyoruz. Bu novellanın karakterlerinin de bir sendroma isim olarak kullanıldığını biliyoruz. Jekyll ve Hyde sendromu gerçekten de tanısı olan psikolojik bir bozukluk. Bir başka örnek Rus edebiyatından usta yazar Dostoyevski'nin ikiz ya da öteki başlıklarıyla çevirileri bulunan uzun öyküsü. Tekrar İngiliz edebiyatına döndüğümüzde bir başka örneğin aslında gerçek bir karakter olarak yansımamasına rağmen bir ruhun iyi ve kötü taraflarını yansıttığı için doppelganger efekti sunan Dorian Gray'in portresi. Oscar Wilde biliyorsunuz bu eserde genç, yakışıklı bir adamın çürüme hikayesini anlatır. Bir başka İngiliz edebiyatı örneği Polonya asıllı İngiliz yazar Joseph Conrad'ın benim de kanalda birkaç hafta önce seslendirip kaydını sizlerle paylaştığım Sır Ortağı isimli uzun öyküsü. Bir örnek de Amerikan edebiyatından gelsin ki gotik edebiyatın en önemli öykücüsü Edgar Allan Poe'nun hemen hemen bütün öykülerinde bir doppelganger efekti verilmiştir. Doppelganger'i ana unsur olarak işleyen bu eserlerin yanı sıra küçük ama önemli bir detay olarak kullanan daha pek çok örnek var tabii ki. Sizin okuduğunuz kitaplardan aklınıza gelen ve bir doppelganger örneği olabileceğini düşündüğünüz eserler varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler.